Avatar World oyunundan herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Uraz Games kanalına hoş geldiniz. İsmim Tansu, kanalımın adı Uraz Games. Abone olup videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada yeni videoların bildirimlerini hemen almak istiyorsanız bildirimleri aç butonundan da bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bugün bir ev turu yapacağız arkadaşlar. Takipçim Zehra'nın evinde ev turu yapacağız. Bakalım nasıl bir dekor yapmış evine. Belki ondan kopya çekeriz. Arkadaşlar videolarımı takipte kalıp beğenmeyi unutmayın. Hemen ev turuna geçiyoruz. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir tane takipçimin evine konuk oldum. Onu bekliyorum. Bakalım nerede kendisi? Ah, burada işte. Ya çok güzelsin. Saçlarına bayıldım. Çok tatlı, bakar mısınız? Ay canım benim. Sen çok güzelsin. Kıyafetin, saçların çok güzel. Ay bakayım. Ah. Hop. Ay çok lezzetli. Bayıldım. Çok teşekkür ederim. Ay nereye gittin? Bakayım. Ay. <laughs> Şöyle oturayım. Aa, bakayım evine. Ay bu çok güzel. Ay seni yerim ben ya. Ay canım benim. Arkadaşlar bakın, takipçimin evinde çok tatlı bir köpek var. Onu seviyorum. Ben çok seviyorum hayvanları. Ay şöyle bırakayım. Burası gerçekten çok güzel. Çok güzel, çok beğendim. Ay kıyafetlerim falan da çok güzel. Bakayım. Gerçekten takipçim de çok tatlı. Böyle aniden evine konuk olmuş oldum. Nereye gitti kendisi? Aa bulamadım. Yukarı mı çıktı acaba? Bir bakayım. Ah. Hemen yukarıya çıkıyorum. Kendisi galiba yukarıya çıktı. Göremedim. Aa burası odası sanırım. Odası da çok güzel. Ha, buradasın. Çok güzel. Odana da bayıldım. Gerçekten çok güzel odam var. Bakabilir miyim? Aa bak böyle aynadan kendime de bakıyorum.
Sen çok güzelsin. Odan çok güzel. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Sana bir dahaki sefere hediyeyle gelmek isterim. Aslında bir paket yapmıştım ben sana. Ama nasıl getireceğimi bulamadım. Elimden kaybolmuş gelirken. Elime almıştım. Çok güzel gerçekten burası. Seni tanıdığıma çok memnun oldum ben de. Çok tatlısın. Misafirperverliğin için de çok teşekkür ederim. Hadi ben de geliyorum seninle. Aa, çok güzelmiş orası. Bakayım kedine, çok tatlı. <laughs> Şöyle seveyim onu da, gel bakalım. Ay, ben çok seviyorum kedi köpek. Nereye gidelim? Bugünlük yeter mi bu kadar? Sen nasıl istersen öyle olsun. Ay, kıyafetlerin de çok güzelmiş. Çok güzel dekor dizayn yapmışsın. Senden böyle fikir alabilirim. Şöyle bakayım düzenine. Aa, iki tane ranzam var. Burası da çok güzelmiş. Çok hoş gerçekten. Aa, nereye gitti? Kayboldu kendisi. Ben bekliyorum ama hah, burada. Gel hadi gidelim o zaman. Hadi aşağıya ineceğiz galiba. Aşağı inmemi istiyor. Hemen inelim o zaman. Arkadaşlar hemen indim ben de. Sanırım aşağı inmemi istedi kendisi. Ama nereye gitti? Bulamadım. Evini de çok güzel dekore etmiş. Hah, buradasın. Ay, çok memnun oldum seninle tanıştığıma. Benim şimdi gitmem lazım. Sonra tekrar oynarız birlikte. Bu arada bahçen de çok güzel gerçekten. Aa, yukarıya mı gelmemi istedin? Geleyim. Hemen tekrar yukarıya çıkayım. Çünkü kendisi yukarıya çıktı. Zahra ile oynuyoruz. Heh, geldim Zahracığım. Zahracığım, benim artık gitmem gerekiyor. Seni tanıdığıma çok memnun oldum. Görüşürüz. Hoşça kal.
Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada biliyorsunuz güncelleme geldi, artık 4 kişi online olarak oyunumuzu oynayabiliyoruz. O yüzden bana abone olmayı ve videolarımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.